Yok, tam yeri şu anda. Bugün cam çekiyoruz. Burada yorulup şurada dinleniyoruz. Yoruluyoruz, dinleniyoruz. Değil mi Serkan? Aslanlarım benim.
Nerede bu çakma aslanlar? Nerede?
Ha, şunlara baksana. Bak büyük aslan şurada, bak bak. Tipe bak. Hemen dinlenenleri şuraya alıyoruz.
Bu da maaşlı aslanlar.
Şu, evet, bu arkadaş asgari almış olan aslan.
Ona göre taşıyor değil mi?
Evet, bu arkadaşlar asgari almayanlar.
Şu karşıdaki beyaz baretli görünen.
Şu fakir, fas fakir. O, o fas fakir. Sağdaki değil, soldaki fas fakir.
Fas fakir değil, fak fakir.
Ha, fak fakir. Bu arkadaş asgari aldığı için gülüşü de bir başka. Ciğerim. Şşt, bebeğim. Bak siktir git dedi ya. Terbiyesiz herif ya.
Adam çok haklı.
Artı on sekize mi sokalım oğlum illa videoyu?
Evet abi.
Sen asıl röportaj yapacağın adam burada senin ya.
Beni çekme abi. Bizim hak ediş çıkmadı, o yüzden yırtınıyoruz.
Senin adamın burada. Minik, senin röportaj yapacağın adam burada.
Buyur dayı.
Adam, adamsın sen lan.
bir elli
Eyvallah. Buna üç soru sorsana.
Yok, bugün soru vakti değil.
Abi sor buna bak. Çok güzel cevapları var.
Yok yok. Yok yok.
Sordum soruyu.
Şu anda bir e, tezgah kurma çabasındayız.
Lan senin o YouTube puan var ya, en sonunda suçlayacağım.
Bil, bilinmezlik denklemine eşit bir problemle karşı karşıyayız.
Bilinmezlik görecelidir yavrum.
Göreceli midir abi?
He.
Neye göre? Kime göre?
Adama göre. Adama diyorum ama.
Şu anda varoluşumuzu sorguluyoruz. Kaynak makinesi, ondan sonra profil, tahta, iki tane formen,
İleri git, ileri. Yapıştıracağım oraya. Oraya girmeyecek bak. Bunun altına bir tane tahta koyacağım bunun altına.
Tamam, bunun boyu uzun.
Al.
beyaz baret bolluğu var.
İçeri girecek.
Evet, konuyu hala bağlayamadılar. Ama bağlayacaklar. Az kaldı. Kaynak makinesi niye burada lan?
Kaynak atıyor değil mi?
Kaynak mı? Ne oldu ya? Kaynak atılmamış.
Söktü ya geri.
Ha. Evet.
Tahtalardan vardı bunlardan. Nerede onlar?
Olmaz mı canım? Tahtayı savaş getiriyor. Minik minik buraya tahta getiriyor. Tahtalar kayboldu. Al. Bir tahta da. Al. Bir tane daha. İkincisi burada.
Tamam tamam.
Buraya kim vidaladıysa bunu.
Yalan ne oldu lan burada?
Aha al. Vida burada.
Olayın şu andaki
Kahramana deme vururum.
<laughs> Abi sende bir sıkıntı var gene.
İsmail bir dakika.
<laughs> Bence var abi.
Ters çevir Cengiz Han.
Cengiz abi bakar mısınız abi? Cengiz abinin gene bir sıkıntısı var.
Yapacağız. Bunu almamı da vidalarız.
Evet.
Tamam mı? Olay biter.
Hala olayı bitirme çabasındalar.
Alttan mı? Alttan.
Oraya kim söktü lan?
Sökmedi ya.
Evet. Doğru yolu bulacaklar. Hak yolunu bulacaklar inşallah. Allah'ın izniyle.
Geveze ya.
Devrem. Nasılsın?
Ee?
Bana ne mi? O nasıl bir soru oğlum? O nasıl bir cevap? Sana ne demek ya? Sen bana onu nasıl dersin oğlum? Sen bana onu nasıl dersin? Senin kafanı kırarım oğlum. Bak videoda kayıt altında bunlar. El kol kaldırma bana. Mahkemeye veririm seni.
Lan kesin yapan benim, bu kadar dert eden ben değilim ya.
Evet. Şu anda.
Oldu. Ha bunu ters taktım.
Onu niye öyle bir şey yaptınız?
Ters taktım, ters. Onu öbür tarafta olacak daha ulan diye.
Evet inşallah. İnşallah bugün bitecek. Arkadaşlar yağmur dindiyse biz gidelim.
Gidelim.
Hayır, hazır kıta bekliyorum burada. Bitsin alkış yapacağım ben. Ben alkışçıyım.
Şey olayı bekliyoruz değil mi abi?
Yani bir bitse.
Bitecek inşallah. Sen ne yapıyorsun orada?
Malzemelere bak.
Arkadan arkadan geliyor bu tarafa doğru. Hayırdır?
Vurulmuş mu malzemelere bak.
Durmamış şurada.
Malzemeye bakmıyor abi. Geçmiş başına duasını ediyor.
Bir şey yapacaktı da yapamadı.
Cuma ya bugün.
<laughs> Yakaladım onu. Bir şey yapacaktı o. Bir şey yapacaktı.
Şey yapmayacaktım bak.
Ya var ya.
Arkada bir şey vardı.
Bırak bizi.
Bir şey yapmayacaktım.
Ne yap?
Me, mem, memleketini sor bak.
<laughs> Onu çekmedi.
Değil mi?
Abi ne olacak?
<laughs> Oğlum öyle demeseydi iyiydi lan. Çok ağır konuştu lan.
Bak biri orada biri burada.
Ama bunlar memleketi aynı yer değilmiş.
Doğru. O şey.
O Fatsalı, bu Ünyeli.
Ha, bu orduyla Ünye ile alakası yok.
He, Orduluyum demiyor zaten, o Fatsalıyım diyor.
Bu, bu ordulu.
Sen Ordulu musun, Ünyeli misin lan?
Ordunun Fatsa ilçesi.
Ha, Ordulu. O elli iki buçukmuş ya.
Benim kapan ne Cengiz abi?
Delik nereye gitti?
Bağlama süreceğiz.
Tamam ayarlayacağım.
Ayarlayamazsın ki bu buraya girmiş.
Ben ayarlayacağım sen şey yap.
Arkadaşlar, kompozit ekibi lütfen mekanı boşaltın.
Ay.
Senin tuttuğun şeye ben ne diyeyim sana?
Ki Bey.
Bir şey demedim tamam. Spiral o delikten ver bana beş dakika.
Evet.
Şimdi bunun mastarı doğru mu?
Değil.
Şimdi ben oradan bir hareket yapardım. Görüyor mu diye de.
Yemin ediyorum ne kadar konuşuyor.
Bu delikten o tarafa gidecek.
Bütün kabahat bunda. Profilleri o getirdi.
He sen de.
Ne bok yemeye profilleri getiriyorsun sen?
Döndü dolaştık. İş ona patladı.
Şu vidayı aç.
Hüseyin de kabahatli.
Evet.
Tabii kaynağı getirdi abi.
Evet.
<laughs> Kaynağı sen istemedin mi abi?
Abi ben istemiş olabilirim.
He? Tamam.
Getiren kim?
Ee,
Sen.
Ha, getir, getirmeyecektin kardeşim.
kaynağı sen istediysen sen de.
Niye getiriyorsun?
Abi öyle bir şey yok. Abi burnumu çekme bak, ekran kapanır.
Sen niye öyle diyorsun ya? Sen de, o, sen de Karadeniz burnu var.
Niye?
Boş versin. Demek ki bu kısır döngüye girdi.
Dişleri. Abi aç, açıkta durun bak ha, size de çarp.
Vallahi kafamızı gözümüzü yere. Bak gider ayak kafan gidiyor.
Arkadaşlar üç dört gündür video çekemiyoruz.
Donuyoruz Fuat abi.
Şu andaki halimiz bu. Gördüğünüz gibi otuz üçüncü katta kompozit montajına devam ediyoruz. Benim telefon çamaşır makinesine benzediğinden şuradaki karı çekebiliyor muyuz? Şu anda İzmir'in hali bu. İşte tepelerde kar.
Orayı niye çekiyorsun? Bizi çeksene.
Senin neyini çekeceğim oğlum? Aha işte, aha sen buradasın, ahasın. Heh, çektim. Şu andaki donan bir personel. Ustamız şu anda ısınmaya çalışıyor. Rüzgar o biçim hissediliyordur zaten. Tepelerdeki karlar görmüş olduğunuz gibi.
otuz üç katta oturulur.
otuz üçüncü kat, otuz üç.
Para verip de burada oturulur mu?
Para verir. Niye o? Evin içinde sıcacık yerde oturacak adam. Burada oturmayacak ki.
Abi yazın üç dört ay balkona çıkamaz. Buz gibi hava.
Ya.
Ee, kışın. Pardon, kışın üç dört ay.
Bu adam da, D A P daire satmasın diye konuşuyor.
<laughs> üç dört ay. üç dört ay balkona çıkamaz.
He.
Yazın üç ay balkonda ne kaldı ki?
Kaç ay kaldı?
Zeminde zeminde rüzgar o biçim oluyor. Çatıda rüzgar yazın ne yapacak adam?
Yani. Arkadaşın ustanın sesi çıktı mı çıkmadı mı bilmiyorum da. Ee, bize anlatan herhalde şu taraf.
Yok bu taraf. Evet şu taraf. Tepelerin üstleri olduğu gibi kar.
Balkona istediğin kadar jacuzzi kur, şunu kur, bunu kur. Burada keyif yapamazsın ki ya.
Bir daha söyle.
Burada keyif yapamazsın, yapamazsın. Yazın fırtınadan duramazsın, kışın soğuktan duramazsın. otuzuncu katta ne yapacaksın? En iyisi mi aşağıdaki gece kondu bundan daha iyi.
Ustamızın fikrini duydunuz arkadaşlar. Buradaki rüzgar şöyle bir şey ki, şöyle anlatayım. Şurada karşıda görüyor musunuz havalandırma şeylerini bilmiyorum. Rüzgar havalandırmalara söktü karşıda. Burada da tam bizim olduğumuz yerde burayı söktü. Şu şekilde. Sonra bunun üstünü biz kapattık. Buradaki havalandırmanın bir parçası şurada. Diğer parçası da arkadaşlar havalandırmanın o üst parçasını rüzgar buradan sökmüş. Şuradan sökmüş. Buraya fırlatmış. Allah'tan ki aşağı atmamış. Yani bu tarafa atsa altta duracağı herhangi bir şey yok. Onu buraya fırlatmış rüzgar. Öyle rüzgar var yani burada. Biz de fazla rüzgar olduğu zamanlarda burada çalışma yapmıyoruz. Aşağı inip beklemede kalıp tekrar rüzgar indi, dindiği zaman yukarı gelip çalışmamıza devam ediyoruz. Bu şartlarda çalışmaya devam. Allah herkese işinde kolaylık versin. Sabır versin. Kış şartları şantiyeciler için zordur. İzmir. Kışın İzmir.